Evet, bugün yine Roblox'tayız ve bugün oynayacağımız oyun açıkçası hiç düşünmedim. Şimdi birazcık bakayım. Evet, buldum. Bugün Obby ama zıplayamazsın oynayacağız. Yani No Jump Obby. Demek ki böyle normal parkurlarda falan illa yanlardan geçmemiz gerekiyor. Evet. Çok alışığım zıplama tuşuna. Şimdi bak var ya arkadaşlar. Böyle tam bunların böyle üstünden zıplanır ya. Böyle yapamayınca böyle bir sinir olabiliyorsunuz. Bu arada ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Ama bunun böyle farklı versiyonları vardı. Onları oynamıştım ben. O bak. Bakın şimdi bakın yine tam zıplama tuşuna basacaktım. Ay oy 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 oy. Ama olmadı işte. Abi bir dakika. Aa, zıplama öğren de geçemeyiz. Doğru. Bak tam böyle zıplanmalık yerler sinir oldu. Ah bak. Gerçekten güzel. Ah taptım. İşte bu kadar bitti. Bu benim en çok kullandığım mod. Sonra böyle gidiyor. Tekrar eski haline getirdik. Ben aa, garip gibi böyle alıştım gibi. Normalde bugün canlı yayın açmak istiyordum arkadaşlar ama açamayacağım çünkü en az 50 abone olmamız lazımmış. Ama ben daha dün başladım ve 5 aboneyiz. Zaten 3 aboneyi tanımıyorum. 2 aboneden birisi kardeşim, birisi arkadaşım. Burada zaten a a a a a a Hayır, hayır. Ha, kolaymış o kadar. Yavaş gittiysen aslında pek bir sorun yok.
Bakın. Hop. Ah. Yeşil, yeşil, yeşil. Pembe. Pembe. Yeşil, yeşil. Pembe. Pembe. Yeşil. <clears throat> Nasıl? Pembe. Yeşil. Yok. Abi bu hep değişiyor mu? Bir dakika. Pembe, yeşil. Bir dakika. Yeşil mi yani? Yani cidden yeşil miydi? Ben az önce yeşil denedim. Aa, o yeşil mi? Yeşil, yeşil, pembe, pembe, yeşil. Bu zaten kolay. Normalde bunu da zıplayarak yaptığımız parkurlardan biri ama kolay. Bu da zıplayarak yaptığımız parkurlardan biri. Aynı şekilde. Ama zıplamadan yapmak zor oluyor işte. Bunu birisi anlasın. Evet, 5. abonem ve 4. abonem olan kardeşime ve arkadaşım, şimdi adını vermeyeyim. Çünkü bir şey olabilir. Ama yine de ben vereyim yine de. Ve arkadaşım Rüzgar'a şu anda çok teşekkür ediyorum. Bugün galiba Ali Kemal adındaki arkadaşım da olacaktı, bilmiyorum. Buralara şimdi... Ha, al. Bir dakika, buraları değebiliyoruz, pardon. Bu kadar basit. Buradan bakacaksın çıkışa. Bakın, insanların düşünmediği şu, bunların böyle üstünü kapatmıyorsunuz ki hemen buluyoruz. Bu da basit. Ay ben bunu yapamıyorum. Aman Allah'ım. Burada kesinlikle zıplamaya ihtiyaç var. Zıpladım.
Tamam. Bu bir. Hop. Bu zormuş. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Ha, içinden geçtim. Ha, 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 ha. Şimdi anladım. Ama öldüm. Bu normal yürüme, bu birazcık yavaş yürümekten bunun pek bir farkı yoktur. Normal bir parkuru yavaş yapmakla aynı. Bu ne? Ha, bu çakma bu arada. Git sen geriye arkadaşım. Ben de seninle beraber gideyim. Hop. Bakın size nasıl parkurları yapacağınızı söyleyeyim mi? Asla kendinize güvenmeyin. Ve başaracaksınız. Benim en büyük tecrübem bu. Asla kendinize güvenmeyin. Aa, aa, Allah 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 Allah. Geliyormuş. Oreo, Oreo, O and Rio, O, R, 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 O. Bilerek öldüm. Oreo, O and Rio. O, R, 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 O, O, R, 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 O, O, Oreo, O, O, R, O, R, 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 O, R, Oreo, Oreo, Oreo. Evet, Oreo meme. Şuradan şöyle çıkalım. Açıkçası video bitene kadar buradaki bütün parkurları yapabileceğimi düşünmüyorum ama. Çünkü en fazla videolarımı 15 dakika yapmaya çalışıyorum ben. Hatta 10 dakika bile olur ama. 15 en fazla böyle maksimum 15 yapmaya çalışıyorum. Tamam, zaten 3 tane tam bir tane shorts videomuz var yani. Bununla 4 tane tam olacak. 5 video olacak. 5 abone 5 video. Burada da zıplamaya gerek yok ki. Bildiğin buradan yürüye yürüye çıkacaksın. Bu zaten normal oyunlarda da böyle görmüşsünüzdür belki.
Şey de var mesela. Hani Free Admin gibi oyunlarda var. Böyle hani ağaca çıkmak için hani haritada böyle merdivenlerden falan birçok oyunda da var. Ben Free Admin'den biliyorum. Şimdi adına aklıma gelmedi. Buradan zaten öyle çıkıyorsunuz yaklaşık ama daha büyük oluyor. Bir de merdiven oluyor. Neyse, çıkmaya devam edelim. Evet. Yine Tap to Move'a geçiyoruz. Settings. Tap to Move. Şuraya getiriyor. Bakın bu kadar basit. Ben birçok şeyi böyle hile yaparak bitirdim. Bu geçme parkurlarını. Aman Allah'ım, ben bunları hiç geçemiyorum. Aman Allah'ım. Ay düştüm buradan, hemen zıplaman gerekiyor kesin. Aa, aman. Abi şaka mısınız ya? Abi cidden kusacağım. Eğer bu videoya bir like gelirse sonraki videomda Doors oynayacağım. Hatta bir like olmasın, 2 like olsun. Zaten 3 like olamaz en fazla. Zaten bir tanesini ben atarım yüksek ihtimalle. Bu arada Doors'u sevmem bu arada hiç. Korkarım bazen. O kadar değil ama. Yani abartacak şekilde değil. Evet. Evet, bu kadar basit miydi? Buralarda hiç zıplamaya gerek yok. Yani bence bunu zıplamama oyunu sözümü geri alıyorum. Ama orada bizi kandırmasaydı zaten yapmıştık aslında. Bak. Merdivenleri hiç kullanmam oyunlarda. Cidden merdivenleri hiç oyunlarda kullanmam. Hep zıplarım ama şimdi zıplayamıyorum. Bu ne? Aa, çok güzel. Hepsini patlatacağım. Patlatamıyorum ki. Niye geri geliyorsun?
Yine bu basit. Ama şunu güzel yapmışlar. Ding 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 ding. Düp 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 düp. Düp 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 düp. Dum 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 dum. Evet, 15 dakikayı geçmeden bitirdik oyunu. 13. dakikada ben şimdi bu karakter olacağım ama şey diyeceğim. Lütfen bunları en çok hangisini tatlı bulduysanız yorumları yazın. Bunların hangisini en çok seviyorsanız ya da hangisini en çok tatlı bulduysanız yazın. Burada ne var? Yeah boy. En baştan başlıyorumdur. Neyse, 14 dakikada biteceğim. Bunları bilmek istiyorum ama Robux'lu. Evet, edit yapalım. Dın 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 dın. You know what you want to be, I know what you want. Ama burada öyle şey yok ki. Tut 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 tut. Evet, yapamadım. Görüşürüz.